Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben deyim. Bugün sizlerle Addons uygulamamızdan N P C modu indireceğiz arkadaşlar. Bir şey söylemem lazım. seksen sekiz abone olmuş arkadaşlar. Gerçekten size çok ihtiyacım vardı. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizinle beraber buralara kadar geldik. Arkadaşlar bugün bir, bir duyuru daha var arkadaşlar. Ee, ben sözde dünenki videomda şey videosu çekecektim. Ya, kale yapıp zombilerle savaşacaktık. Maalesef ki olmadı çünkü bir şey çıktı, aksilik çıktı, bir yerlere gittiler. Ben de çekmek zorunda, çekmemek zorunda kaldım. Neyse hemen Play Store'a gidiyoruz. Aramalar kısmına Addons yazıyoruz. Ve Addons for Minecraft hemen açıyoruz ve giriyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi buraya N P C yazıyoruz. Arkadaşlar şunlar var. Evet bakın Walking YouTuber N P Cs var. Evet mister Beast var. Pardon. Hı. Gitti. Evet işte şunlar falan var. Evet. Heh. Şu N P Cs Addons şunu yükleyeceğiz. Hemen girmesini bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak merak ediyorum aslında. Evet hemen girsin. Düz dünya yapacağım. Öyle daha iyi olur. Hemen yeni oluştur diyelim. Ee, hayatta pardon yaratıcı kaynak pardon gelişmişlerden düz dünya kaynak paketlerden etkin. Hemen N P C modu davranışlardan da etkileştirelim ve oluşturalım. Evet arkadaşlar geliyor. Kaç günde seksen sekiz abone oldum arkadaşlar. Gerçekten teşekkür ederim. Aslında arkadaşlar ben zengin fakir videosu çekmeyi düşünüyorum bundan sonra. Çünkü hem komik oluyor hem siz daha çok beğeniyorsunuz. Arkadaşlar bir tane şeyimiz burada. Bakın. Bu ne? Bir tane mi kaç? Oha! Arkadaşlar burada var bu. Evet. Başka başka başka. Bu kadar mı? E, galiba şeyde de olacak. Bir saniye. Heh. Buradalar, burada var mılar? Ha, evet arkadaşlar burada da var. Pardon. Ha. Şunları alalım. Şu, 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 şu. Ee, şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Ve deneyelim. Şu şöyle var lan, bu ne? Adamın burnu büyük. Bu ne lan? Bu zombi mi? Bir saniye.
Değilmiş. Şunu koyalım. Oo. Bunun da burnu yok. <laughs> Halil Kemal. Bu şey, bu köylülerden. Şu da kız köylü. Evet. Şuna bakalım. Oo, bu da şey, kulaklıkçı köylü. Bu ne? Hepsi köylü bunların. <laughs> Aa, bu normalde hırsız köylüler oluyor bundan. Şunlara bakalım. Bu da inşaatçı köylü. Evet. Durdurmam gerekiyordu bir de. Çünkü annemin sesi geldi o yüzden. Bu o şövalyeci köylü. Aa, orada bir tane var. Evet arkadaşlar, geldik. Kim? Ya bu ne? Dedem mi? Neyse arkadaşlar, şövalyeci köylü de yaptık. Oo. Bunlar niye bunların burunları yok? Evet tamam. Oo, bunların bir gözü yok. Ya bunlar nasıl köylüler ya? Çok değişik. Bakalım şuralarda başka. Aha. Hırsız köylü. Lan bu ne? Bu nereye geldi? Merhabalar hırsız köylü. Neyse hemen geçelim bunları. Şimdi bakın başka daha var mıymış? Evet. Bakalım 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 var mıymış? Tamam, şuradan aşağı şuradan falan alacağım. Ee, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım, şunu, şunu alalım, şunu alalım. Şu pembişi alalım, şu moru alalım, şunu alalım. Hemen geçiyoruz. Gret geldik. Yani bunu denemiştik. Yine bunu aldım. İşte böyle bir köylü köylü cimcime ablamız var. Evet, cimcime abla, nasılsın, iyi misin? Selamünaleyküm kardeşim. Ne tip tip bakıyorsun? Evet. Bu nereden denemiştik? Bu ne? Hepsi aynılarını almışım. Aa, farklıymış bu ikisi. Oo. Lan bu silah, elinde silah mı var? Yok, silah değilmiş. Şu, şu evet. Şunlar da böyle. E bunların aynı. Ya, ablacığım bu ne? Bunlar niye böyle? Bakalım başka da var mı? Pardon. Bu ne? Uğursuz serüven anahtarı. Hı. Evet. Arkadaşlar bakalım bunların önüne zombi koyduğumuzda ne olacak? Zombi. Heh. Şöyle. Niye saldırmıyor zombi?
Neden lan burada saldırmıyor ki? Yanına da bir köylü değil mi? Bir diğer köylüyü koyalım. Gerçek köylüyü koyalım. Yani köylü nerede? Hı? Hı. Buna nasıl saldırıyorlar? Neden bunlara saldırmıyorlar merak ettim birazcık da. Köylüler versus zombiler. Ama neden öyle oldu ki anlayamadım. Şimdi buraya bir golem bırakıyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Demir. Demir golem. Evet. Şöyle bir şapkalı şey gelsin ya. Şapkalı. Ve şunun gibi şapkalı gelsin istiyorum. Hep tane şapkalı daha geldi. Hadi, o bir tane daha geldi. O bir tane daha. Hadi. Ve bitti. Bir tane daha geldi tamam. Evet bu ölecek mi? O hepsi kazandı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize hoşça